Arkadaşlar tekrar merhaba. Şu anda Osaka kentinde tren istasyonundayız. Japan Rails diye geçiyor. Japan Rails Shinkansen trenlerine binip de gideceğiz. Arkamda görmüş olduğunuz Nozomi adlı tren. Bu çok az durakta duruyor. Sanırım 3 durakta durup buradan Tokyo 500 küsur kilometre, 550'ye yakın galiba. 2 saat 15 dakikada alacaklarını iddia ediyorlar. Biz de binip göreceğiz. Gelirken uçakla gelmiştik. Bunu da görelim istedik. Nasıl hızlı trende seyahat etmek zevkli mi değil mi? Ben daha önce hiç bilmedim açıkçası. Ona bakacağız. Osaka kentinden Tokyo'ya ve diğer şehirlere ulaşmanın burada 3 farklı yolu var. Ya otobüsle gideceksiniz. Bu yaklaşık 12-13 saat sürüyormuş buradan. Ya da uçakla gideceksiniz. Biz gelirken zaten uçakla geldik Tokyo'dan Osaka'ya. Şimdi de hızlı trenle geri dönmek istiyoruz. Büyük bir zaman avantajı sağlıyor. 2 saat 15 dakika güzel bir rakam. Sanırım 3 durakta duruyormuş herhalde anladığım kadarıyla. Japon Rails JR diye kısaltılıyor. İncelediğinizde bunların biletlerini Türkiye'den buraya gelmeden önce de alabiliyorsunuz. Sadece şu arkamda görmüş olduğunuz trene bindirmeye izin vermiyorlar. O da Nozomi olana. Diğer her durakta durana yaklaşık onlar bir saat daha geç gidiyor herhalde. 3,5 saatte varıyormuş. Onların biletine ulaşabiliyorsunuz. İnternetten alınan JR biletleri tüm Japonya'nın içinde JR hatları, yani Japon tren yollarına ait bütün hatlarda geçerli oluyor. Biz almadık açıkçası. Biraz fiyatı yüksek geldi. Bir de şehir içindeki işte Japonya'da Osaka ya da Tokyo'daki ya da Kyoto'daki şehir merkezlerinin yani bizim gideceğimiz her yerinde JR trenleri gitmiyor açıkçası. Şehir içi özel hatlar gidiyor. Onların ayrı biletleri var. Yani hem bundan alman gerekiyor hem ondan alman gerekiyor. Biraz karmaşık bir düzene sahip tren hatları. Ancak en fazla bir gün zorluğu oluyor. Ondan sonra alışıyorsun ama tabii öncesinde çok büyük hazırlık yapmak gerekiyor. Ben 2 hafta her gün hangi durakta, hangi gideceğimiz yer var, hangi kapısından çıkıyorsun. Çünkü burada metro örümcek ağı gibi çok müthiş gelişmiş.
Bir durağın yaklaşık 20 tane çıkışı var. Bu 20 çıkışın yaklaşık 5 tanesi de birbirine bağlantılı duraklar. Dışarı çıkmak ayrı bir dert metronun içinde. Çünkü yer altında bir o kadar da bir şehir var. Yer altında bir elektronik mağazası gezmiştik örneğin. 4 kattı ve ucu bucağı görünmüyordu mesela, öyle bahsedeyim size. Bu anda tren hareket etti, gidiyor. Bizim trenimiz yaklaşık bir saat sonra kalkacak. Önden gelip biraz inceleyelim istedik. Açıkçası merak da ediyordum zaten. Televizyondan görüyordum hep nasıl bir şey diye. Bu şekilde yaklaşık herhalde 14 vagondan oluşuyor bu. Bakalım, içeriden de izlenimlerimi paylaşacağım sizinle. Bilet alması falan çok zor bir şey değil. Çok az bir İngilizceyle zaten çok yardımcı oluyorlar. Japonlar bu konuda bence benim en azından şimdilik daha çok fazla bir ülkeye gitmedim ama gittiğim yerler açısından en çok yardımcı olan millet bunlar. Müthiş kültürlüler, müthiş alçak gönüllüler, inanılmaz yardımseverler. Keşke biz de bu millet kadar en azından yarısı kadar olabilsek. İnanın Türkiye çok daha güzel olacak. Bu bir hafta bana burada çok şey kattı. Siz de geldiğinizde nasip olur da gelirseniz göreceksiniz. Söylediklerimden kat kat ve kat fazlasını karşılaşacağınıza eminim. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.